Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Evet muhterem arkadaşlar, fer'i metlerden devam ediyorduk. Meddi muttasıl ve meddi munfasılda hurufu met dediğimiz vav, ya ve elif, bu harflerimize hemze omuz verdi. Var olan bir elif miktarımızın daha ziyade uzatılmasına sebep oldu. Hurufu metten sonra sebebi metten hemze gelir. Aynı kelimede bulunursa meddi muttasıl olur demiştik. Ayrı ayrı kelimelerde, yani hurufu metten herhangi biri bir kelimede önceki gelen birinci kelimenin sonu olarak gelir. Peşinde de hemze diğer kelimenin ilk harfi olarak okunursa bu durumda meddi munfasıl olur demiştik. İlgili notlarımızı hatırlattık, misallerini de gösterdik. Şimdi sebebi metten sükûnun omuz verdiği o ilk başta göstermiş olduğumuz kuş bakışı met ağacını hatırlayın. Bir şakta hemze ağacın ana gövdesinden hemze omuz verdiği yerde iki dal budak oluşmuştu. Meddi muttasıl ve meddi munfasıl. Diğer şakta sükûnun omuz verdiği iki arızi met olan meddi lazım ve meddi arız oluşmuştu. Şimdi onlardan birincisini işliyoruz. Medd-i lazım. Medd-i lazım ve meddi arızda sebebi metten sükun yardım ediyor. O omuz çıkıyor, o kuvvet veriyor. Yan yana gelmek suretiyle hurufu med ile daha ziyade uzatmaya sebep oluyor. İşte bundan dolayı sebebi med denmiş. Yani bizzat kendileri uzatamıyor hurufu med gibi. Var olan bir elifi daha ziyade uzatmaya sebep oldukları için sebebi med diyoruz bunlara. Şimdi yine bu konuları, med konularını anlatırken bir usulümüz vardı, bir sıralamamız vardı. O sıralamaya göre anlatın konuları demiştik. 5 aşamada bu dersleri çocuklara veya muhataplarınıza anlatırken böyle bir yol takip etmenizi tavsiye ediyoruz. 1.
Ne zaman meddi lazım olur sorusunun cevabı olan cümleyi yazacaksınız tahtaya veyahut burada benim gösterdiğim gibi göstereceksiniz. Bakalım ne diyor? Önemli çünkü bu. Bir bakıma tariftir bu. Hurufu medden sonra yani vav, ya ve elif gelmiş önce. Ondan sonra demekle öncesine bakmayacaksın diyor. Öncesini bakın dışarıda bıraktı. Her bir ifade bir kaydı ihtirazidir. Yani olmaması gerekenleri dışarıda bırakmak için o kayıtlar konuluyor. Dolayısıyla dikkat edelim. Sonraya bakıyoruz. Önce hurufu met geldi. Sonra sebebi metten sükun demedi. Sükun deseydi sükûnu arızı da çağırmış olurdu. O da efradındandır çünkü. Sükûnu lazım kaydını koymakla arızı bakın dışarıda bıraktı. Yani her bir kayıt kaydı ihtirazidir. Ağyarına mani olmak için gelir. Sükûnu lazım gelir. Gelirse meddi lazım olur demiş olsaydı ne olurdu? İleride söyleyeceğim size. Bir kayıt daha koymuş. İleride söyleyeceğim şekil anlaşılmasın, o dışarıda kalsın, ona da mani olsun diye bir üçüncü kayıt daha koyuyor. İkisi aynı kelimede bulunursa meddi lazım olur. Şu sondaki kayıt önemli arkadaşlar. Eğer bu kaydı koymazsak, bakın ileride misallerinde göstereceğim. Ne olur? <laughs> Bana daha önce Kur'an kursunda bu konuyu anlatırken çocuğun birisi sormuş da hakikaten afallamıştım yani. Acaba ne cevap vereceğim diye. Sonradan çaresini bulduk. Yani tanım o kadar önemli. Bakın Karabaş tecvidi deyip geçmeyin. Yani bu kadar öz ve özet bir bilgiyi ancak büyük bir alim verebilir. Yani çünkü bir şey ne kadar muhtasar ve mücmel ise, öz ve özet ise o kişinin mütebahhir bir alim olduğunu bu hususta gösterir. Onun için Karabaş tecvidi önemli. Denmedik bir şey bırakmamış ama tabii ki kenarlarındaki şerh ve izahları da beraber okumak suretiyle. Şimdi birinci hususu bu şekilde beyan ettik. Üç tane husus var burada dikkat edilecek. Şimdi ikinci aşamada, evet ikinci aşamada ne diyorduk? Bu hüküm cümlesi içerisindeki flulaşmış veya karanlık hale gelmiş bir takım hususları aydınlatmamız icap ediyor. Eğer aydınlatmazsak o zaman yine sıkıntı çıkar.
Yani bilinmeyen bir şeyi bilinmeyen bir şeyle izah edemeyiz. Ha, hemen hurufu medde hatırlatıyoruz. Hemen bir yoklama çekersiniz gene anlattığım gibi. İşte yavrum işte harfi med neydi? İşte vav ne zaman harfi med olurdu? İşte kesreli harfi kim uzatırdı? Şeklinde böyle bilmece halinde sorular sormak suretiyle ve cevaplarını da aldıkça çocukları ödüllendirmek suretiyle böyle bir yoklama çekersiniz. Ve işte sükûnu lazım gelirse diye bakın bir ifade karşımıza çıktı. Sebebi medden daha önce hemze karşımıza çıkmıştı medde muttasıl ve munfasılda. Şimdi sebebi medden sükûnu lazım gelirse dedi. Bak ilk defa şimdi met konusunda karşımıza çıktığı için bunun ne olduğunu hatırlamamız, hatırlatmamız gerekiyor. Sükûn neydi? Harekesi olmayan harf demiştik. Harekesi olmayan harf. Evet, o duruma sükûn deniyor. Ha, harekesi olmayan o harfe de sakin diyoruz. Sakin ismi fail. Evet, hareke ile meşguliyeti olmayan demek. O durumun adına da mastar olarak sükûn durumu hali deniyor. Sükûnu lazım. Sükûnu lazım ise şöyle tarif etmiştik metlerin ilk başında, hatırlayın. Önce bu terimleri, ıstılahatı bilmemiz gerekiyor. İleride bize yardımcı olacak dediğim için önce onları anlatmıştım, hatırlayalım. Vakfen ve vaslen sabit olan sükûna sükûnu lazım diyoruz. Yani konum değişikliği o sükûna tesir etmiyor. Her halükarda mülazemet etmiş, infikaki birbirinden ayrılması bir bakıma muhal. İster dur, ister geç, durumun değişmesi o sükûnun varlığına etki etmiyor. Her halükarda var. Bu iki değişken konum ise nedir? Birisi vakfetme, durma. Diğeri de vakfetmeyip vasletme, devam etme. Buna da vasıl diyoruz. Vakıf ve vasıl birbirinin zıttı iki ifade. Vakfen ve vaslen sabit ise, yani var olmaya devam ediyorsa o sükûna sükûnu lazım diyoruz. Tamam, bu da tamam. Bir kayıt daha koyduk, ikisi aynı kelimede bulunacak. Yani ya sonuna bu kaydı yazacaksın veyahut bu hüküm cümlesine başlarken şuraya başına, bazı tecvidlerde bu vardır, dikkatinizi çeksin. <clears throat> Şöyle başlar. Bir kelimede diye başlar. Bir kelimede, yani aynı kelimede. Harfi metten sonra sebebi metten sükûnu lazım gelirse meddi lazım olur da diyebilirsiniz. Bu tanımı, hüküm cümlesini böyle de kurabilirsiniz. O baştaki bir kelime boşuna konmamış oraya.
Eğer onu kaldırırsan, bir kelimede diye başlamazsan, sonuna da ikisi aynı kelimede bulunursa, ifadesini de koymazsan, o zaman bütün efradını çağırır, işin içerisinden çıkamazsın. Biraz sonra misallerde nasıl beni o Kur'an kursu talebesi sıkıştırdığını o hatırayla anlatacağım. Gelelim şimdi bu söylediklerimizi misallerde görüp ve gösterme aşamasına. Üçüncü aşama. Evet, birincisinde hüküm cümlesini yazdık. İkinci aşamada hüküm cümlesi içerisindeki karanlık noktaları veya unutulmaya yüz tutmuş noktaları tekrar hatırladık. Sonra da bu hüküm cümlesi içerisinde söylenen hususları misallerde görüp ve gösterme aşamasına aha geldik. Aha geldik burada. Şimdi Medd-i lazımla ilgili bir türlü yerine oturtamadığınız bir ifade burası. İlla maalesef çok böyle yeterlik imtihanlarında görüyoruz, şahit oluyoruz ve ben içimden içimden tebessüm ediyorum. Yani cehaletini izhar ediyor diye. Şimdi bu taksimatı şöyle anlayacaksınız. Medd-i lazım misalleri Kur'an-ı Kerim'de dört türlü, dört şekilde, dört farklı durumda karşımıza çıkıyor demektir. Onun için bir ifadede okuyan, okuduğu yerde meddi lazımı yapabildiyse ve ona harf-i metten sonra sebebi metten sükûnü lazım geldiği için meddi lazım olur diye de ispat ettiyse daha ona bir şey demeyin. Yani illa hangi kısma girer bilmem ne, bunlar bu işi bilmemenin neticesinde sorulan sorulardır. Sana ne? Meddi lazım olduğunu bulmak değil mi orada mesele? Evet. Çocuk da şimdi orada yani mesela yani kelime-i müsakkale veya kelime-i muhaffefe olan şeklinde nispeten görülüyor. Ama hurufu mukattaada görülmüyor. Harf-i met de görülmüyor yazıda. Sebebi metten sükun da görülmüyor. Şimdi onu sana izah etmiş. Orada görüp göstermiş. Daha yani işte harfi muhaffeftir, harfi musakkaldir, kelime-i musakkaledir, kelime-i muhaffefedir tarzında hangisine girer diye bir daha onu zor durumda bırakma gerek yok efendim. Bu taksimatı böyle anlayacaksınız. Yani şu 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 durumda meddi lazım olur. Ha, meddi lazımın görüntüleri de Kur'an-ı Kerim'i okurken dört farklı konumda, durumda karşılaşabiliriz. Birincisi kelime-i musakkale.
Şeddeli yani meddi lazım olan o harfde ifadede şeddeli bir şekilde karşımıza çıkan kelimeler halinde rastlayabiliriz. Kur'an-ı Kerim'de geçen şekli bakın el-hakkatu. Ha derken önünde bir elif biz asli metnin icabı ve gereği olarak uzatıyoruz. Sonra üstüne ziyade edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Bu derste onu tartışıyoruz şu anda. Evet bakalım. Ne demiştik? Hurufu metten sonra. Şimdi hurufu metten elifi buldum burada. Bakın elif sakin kendisi, şartları taşıyor. Makabli de meftuh. Öyleyse aradığım hurufu metten elif bu. Evet, ondan sonra evet sebebi metten sükûnu lazım gelirse demişiz. Ha-ko derken ben şimdi burada sükun göremiyorum. Çünkü sükun deyince ben küçük sıfır şeklindeki işareti arıyorum. Şurada bir tane var ama önce geçmiş. Sonraya bakacağım. Göremiyorum şurada. Öyleyse görebileceğim hale getiriyorum. Yani bu şeddeyi açıyorum okunuşta. Açtım. Şedde ne demekti? Aynı harf iki kere, birincisi sakin, ikincisi harekesi neyse o demekti. Ha, öyle olunca bakın birinci kaf harfinde yazıda da evet bakın küçük sıfır şeklinde işaret karşımıza çıktı. Görüldü, arz-ı endam etti. Ha, şimdi burada birinci kaf harfi sakin mi? Sakin. Harekeli olan hangisi? İkinci kaf harfi. Ha, burada bir sükun önüme çıktı ama sağlamasını yapmam gerekiyor. Acaba bu sükun, sükûnu lazım mı, sükûnu arız mı? Deneyelim. Nasıl deneyecektik? Bir vakfedeceğiz, bir de vasledeceğiz. Ha, sükun var. Bakın durduk burada, sükun var. Geçelim. Hakkatu. Hakatu demedim bakın. Hakatu diye şunu okumadan, birinci sakini okumadan hakatu diye ikinci harekeli kafa geçmedim. Okudum. Öyleyse sükun gene var. Sabit. Öyleyse bu sükun, sükunu lazım. Neden? Çünkü vakfen ve vaslen sabit. Şimdi bu vakıf ve vaslı yanlış uygulayan hocalarımız var. Ben mesela kendi hocamdan öyle aldım. El-hakkatu Geçtim diyor, buna vasıl diyor. El hakka buna da vasıl diyor. Bu değil. Yani bu kaf birinci sakin olan kaf harfin üzerinde vakıf yaparak deneyeceksin. Hak sükun var zaten, sükun üzerinde durulur. Bir de geçelim. Hakka diye geçtim. Bu sükun gene var bakın. Haka demedim. Birinci sakin kafı düşürmedim okurken. Öyleyse vakfen ve vaslen sabit olan bir sükun olduğu için bu benim aradığım sükunu lazım. Tekrar tarife, o hüküm cümlesine geri dönelim. İkisi aynı kelimede bulunursa dedik. Öyle bir kayıt daha koyduk. Aynı kelimede bulunmuş mu? Bulunmuş. Öyleyse bu ha derken bir elifimi daha ziyade uzatmak mecburiyetindeyim. Çünkü meddi lazım var. İşte bu bir elifin üstüne çıkmanın adı burada met olarak meddi lazım. Adını nereden alıyor? Şu sükûnu lazımdan alıyor. Eğer burada vakfen ve vaslen sabit bir sükun varsa o lazimi bir sükundur. Bu metnin adı da buradan geliyor. Meddi lazım olur diyoruz. Gelelim buraya. Ezzâlline şeddeli lam ve şurada yine harfi metten elif var. Sebebi metten sükûnu lazımı arıyorum, yazıda göremiyorum. Öyleyse bu şeddeli lamı burada yaptığım gibi açıyorum şurada, açtım. İki tane lam demek değil mi şedde? Evet. Birincisi sakin, ikincisi harekeli değil mi? Evet, bunları biliyorum. İşte bakın sakin ortaya çıktı. Şimdi kontrolümü sağlamayı yapıyorum. Acaba bu sükun sükûnu lazım mı, sükûnu arız mı? Zal. Sükun var. Zalline. Geçtim, devam ettim. Sükun gene var. Daline demedim mesela. Daline denmez burada. Daline dersem bu birinci lamdaki sakin lamı es geçmiş olursun. Onu da okuman gerekiyor. Daline diye okudum. Bu sükun gene var. Öyleyse sükûnu lazım. Harfi metten sonra sebebi metten sükûnu lazım gelirse meddi lazım olurdu. Öyleyse o mevcut bir elif miktarını daha ziyade uzatma şartları oluştu. Dolayısıyla meddi lazım gereği daha ziyade uzatmam gerekiyor. Dallin şeklinde. Şimdi çocuğun bana sorduğu burasıydı. Dedim ya Kur'an kursunda anlatırken, hocam dedi aynı şartlar burada da oluşuyor dedi. Vela derken burada harfi metten elif yok mu? Var. Harfi metten sonra sebebi metten şeddeli dat harfinin birinci dat harfi sakin. Şeddeyi aç, iki tane dat demek bu. Evet, doğru.
Yani okunuşta aranır çünkü. Yani gerçi bunun aslı el-dalindir. Yani lamdır ama okunuşta tecvid aranır. Yazıda değil. Dolayısıyla çocuk haklı. Birincisi sakin dat, ikincisi de harekeli dat. Harfi metten sonra sebebi metten birinci dat harfi sakin la durduk, sükun var. La da geçtik, sükun gene var. Burada niye meddi lazım olur demiyoruz dedi. Ve la dallin şeklinde. Evet, niye demiyoruz dedi. Tabii o anda cevabını veremedik. Tabii biz Garavaş tecvidini ezberlemişiz. Ezber var ilimde ama ne ifade ettiğini kafa yormamışız. Dolayısıyla cevap vermekte zorlandık. Sonra gittim, araştırdım, ettim, sordum, soruşturdum. İşte bir takım tecvid kitaplarında sonundaki kaydı buldum. Bir takımında da evveline bir kelimede diye hocam bak dedi, buraya bir ifade koymuş. Yani harfi met ile sebebi metten sükûnu lazım. Aynı kelimede bulunması gerekiyor. Dolayısıyla burada vele ayrı bir kelimedir. Addalin ayrı bir kelimedir. Dolayısıyla burada met yapılmaz. Hatırlayın, Medd-i tabiinin konuları içerisinde anlatırken bir notumuzda bu geçmişti. Dedik ki notlardan birinde harf-i metten birisi gelmiş ama mabadine cezimli veya şeddeli bir bağlantı olduysa, evet, mabadine cezimli veya şeddeli bir bağlantısı varsa met yapılmaz dedik. <coughs> Şayet <coughs> yapılmış olsaydı o metnin adı artık meddi tabii olmazdı, meddi lazım olurdu. Evet, o metnin adı meddi lazım olurdu. Çünkü neden? Harfi metten sonra sebebi metten sükûnu lazım geldiğinden dolayı öyle derdik. Evet, peki. Bu da tamam. Şimdi ikinci şekli, evet, ikinci şekli kelime-i muhaffefe şeklinde karşımıza çıkıyor. Kelime-i muhaffefe. Evet, bakın. El, ene şeklinde. Bu birinci Hemzedir bu. Orada mukadder bir elif, harfi metten elif vardır. Harfi mettir o. E diye uzatmak onun işi. Sonra bakın el diye bir sükun geldi. El diye durduk, sükun var. Zaten sükun üzerine durulur vakıf kuralı. Bir de geçelim. El, ene diye geçtik. Bakın sükun gene sabit olma devam etti. Öyleyse sükunu lazım. Harf-i metten sonra, yani harf-i met bakın görülmüyor, mukadderdir. Meddi tabiinin notlarının içinde vardı bu. Hatta meddi bedel denir. Mahsus ismi olarak da meddi bedel deniyor buna. Şimdi harf-i metten sonra sebep metten sükûnü lazım gelmiş. Aynı kelimede bulunmuş. El, ene diye artık o bir elif bir elifte kalmıyor. Daha ziyade uzanma sebep olan sükûnü lazım geldiğinden dolayı daha ziyade uzatmak, az sonra söyleyeceğiz hükmünü, vacip diyeceğiz. Evet, bakın okunuşunu şurada göstermişim gördüğünüz gibi. Evet, parantez içinde gizli harf-i metten elifi göstermişim. Evet, bu da bu şekilde anladık. Ondan sonra harfi müsakkal. Evet. Kur'an-ı Kerim'de hurufu mukattaalarda karşımıza çıkan meddi lazımlar arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de resmi hatta yazılan şekli budur. Elif, lam, mim, ta, sin, mim. Ondan sonra burada var mı? Evet, burada yok. Evet. Bu şekildedir. Şimdi baktığımız zaman şurada biz ne harfi metten bir şey görebiliyoruz ne de sebeb metten bir şey yazıda göremiyoruz. Öyleyse görünür hale bunu getirmemiz gerekiyor. Öyleyse okunuşunu yazacağız. Zaten biz ne dedik az önce? Tecvid kuralları okunuşta aranır. Okunuşta aranır. Oldu mu? Öyleyse okunuşunu yazdık. Evet, elifi açtık. Burada bir şey yok. Çünkü burada bir sükun var ama tek başına sebebi metten sükun met açısından bir şey ifade etmiyor demiştik. Harf-i met ile yan yana geldiğinde bir kıymet ifade ediyor met açısından demiştik. O zaman burada bir şey yok. Lam. Evet, şu ikinci harfin okunuşunu yazdım. Lam. Evet, üçüncüsü de mim şu. Şimdi buralarda arayalım. Bakalım aradığımızı bulabilecek miyiz? La derken kırmızı elif. Harf-i metten eliftir. Kendisi sakin bakın. Makabili meftuh. Öyleyse harf-i metten elif. O gelmiş. Harf-i metten sonra sebebi metten sükûnu lazım gelirse. Lam. Bakın burada bir sükûn okunuşta karşıma çıktı. Durdum. Lam var.
Lam mi diye geçiyorum. Sükun gene var. Var olmaya devam ediyor. Öyleyse sükûnu lazım. Harf-i metten sonra sebep metten sükûnu lazım gelmiş. İkisi bırak aynı kelime değil, aynı harfte bulunmuş. Yani aynı kelimeyi bırak daha evleviyette. Yani aynı kelimede bir araya geldiğinde oluyorsa aynı harfte hayli hayli olur yani. Öyleyse meddi lazım olur diyoruz. Yine burada bakın mim derken mimi uzatan harf-i metten ya gelmiş. Sebebi metten de sükun var. Ama sükûnu arız mı, sükûnu lazım mı sağlamasını yapmam gerekiyor. Mim diye durdum, sükun var. Zaten vakıf kuralı dedik, sükun üzerine durulur. Peki geçtim. Mim zâlikel kitâbu lâ raybe fîh diye geçince yine sükun var olmaya, sabit olmaya devam ediyor. Öyleyse burada da şartlar oluştuğu için meddi lazım olur dememiz gerekiyor. Yine aynı şekilde ta derken bakın okunuşta harf-i metten elif karşımıza çıktı ama peşine sebeb metten bir şey yok. Öyleyse bu ta meddi tabii olur hocam diyeceğiz. Gelelim diğer tarafa. Sin derken mim diyoruz peşine. Bakın sin derken çünkü bir mütevatir kıraatte bunları ızhar ile okuyan var. Hatta sekte yaparak okuyan da var. Dolayısıyla o okuyuşları şimdilik düşünelim. Sadece sin kısmını görün. Harf-i metten y gelmiş mi? Gelmiş. Sebeb metten sükun var. Sin dedik durduk. Sükun var. Sin mi diye ister idgam yaparak vaslet, ister sin mim diye vaslet fark etmez veya sekte yaparak da vasledebilirsin. Sin mim şeklinde yine sükun var olmaya devam ettiğine göre sükunu lazımdır o. Harf-i metten sonra geldiği için burada meddi lazım icabı bir elifin üzerine ziyade ile uzatarak okumamız icap ediyor. Mimi zaten burada anlatmıştık. Şimdi burada bizim okuyuşumuzda rivayet-i Hafs'ta bu nunu mime idgam ediyoruz. Bir şeddelenme oluştuğu için ve şeddeli bir telaffuzda dile sakil geldiği için harf-i müsakkal adını oradan alıyor. Diğerinde de niye kelimeyi müsakkal edilmiş? Yine aynı şekilde eğer şedde oluşmuşsa meddi lazım olan yerde okuduğumuzda şedde oluşuyorsa o söylemek ifadesi, telaffuzu dile zor geldiği için, ağır ve sakil geldiği için kelime-i müsakkale diye isimlendirilmesinin sebebi o. O kadar teferruata dalmıyoruz. Evet.
Şimdi harfi muhaffef, yani telaffuz edildiğinde şedde oluşmayan şekli de karşımıza çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde değildir. Yani çıplak sat şeklinde, üstünde de dört elif işareti vardır. Hurufu mukatta olarak bu şekilde karşımıza çıkar. Sin de aynı şekilde, Yasin derken mesela. Onların da yine okunuşlarını açtık. Sad dedik. Burada bir sükun var. Sad vel Kur'ani zizzikir diyorsun. Vaslediyorsun, sükun var. Sad diye dursan sükun gene var. Harf-i metten sonra geldiği için meddi lazım olur diyoruz. Yine kaf, kef, nun hepsi yine gördüğünüz gibi aynı bakış açısıyla baktığımızda durum budur. Hükmü nedir? Hükmü efendim vaciptir. Dördüncü aşamada bunu söylüyoruz ama bu vücubiyet tecvid disiplini içerisinde bir mecburiyeti ifade eder. Miktarı ise bütün cemi kurra katında 4 elif miktarı met olunmaktır diyoruz. Anlatım kısmını bitiriyoruz. Misalleri önümüzdeki derste göreceğiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.